6 Şubat 2023. Kalplerimize, akıllarımıza, ülkemizin yaşadığı en acı günlerden biri olarak kazındı. Yarın tam bir ay oluyor. Milyonlarca insanımızın hayatı saniyeler içinde değişti. Ama ben şu anda size UNICEF İyi Niyet Elçisi olarak çocuklarımız için sesleniyorum. Çünkü en çok onlar etkilendiler. Bir anda annesiz, babasız, evsiz, odasız, okulsuz, arkadaşsız kaldılar. Şu anda ben Islahiye'deki Konteyner Kent Çocuk Dostu alandayım. UNICEF depremin ilk günlerinden beri çalışma ortaklarıyla beraber çocuklarımızın fiziksel ve ruhsal yaralarını iyileştirmek adına çalışmalar yapıyor. Fakat yolumuz daha uzun, her şey yeni başladı. Ve bu yolda süreklilik en önemlisi. O yüzden size ihtiyacımız var. Desteğinize ihtiyacımız var. Bağışlarınıza ihtiyacımız var. Bana ve UNICEF'e katılın.